Türklerin tarihteki en büyük icatlarına bir göz atalım. İlk olarak Türklerin atlı savaşçılarıyla tanınması dikkat çekiyor. Bu, savaş taktiklerini tamamen değiştirdi. Ama sadece savaş değil, tarımda da devrim yarattılar. Sulama sistemleri sayesinde verimliliği artırdılar. Osmanlı döneminde mimarlık alanında büyük ilerlemeler kaydedildi. Mimar Sinan'ın eserleri sadece Türkiye'de değil, dünya çapında hayranlık uyandırıyor. Camiler, köprüler ve su kemerleri mühendislik harikası olarak gösteriliyor. Türklerin yazılı tarihine baktığımızda Türk alfabesi önemli bir yer tutuyor. Bu alfabe Türk kültürünün yayılmasında etkili oldu. Ayrıca geleneksel müzik aletleri Türk kültürünün zenginliğini gösteriyor. Bağlama ve cura sadece müzik değil, duyguların ifadesi haline geldi. Son olarak Türk kahvesi UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak kabul edildi. Bu, Türklerin sosyal yaşamındaki önemli bir yeri temsil ediyor. Tarih boyunca Türklerin icatları sadece kendi toplumlarına değil, tüm dünyaya ilham verdi.